Kıyamet günü zinaya müptela olanları Mevla öyle bir pis koku verecek. Bütün mahşer halkı ondan kaçacaklar. Bütün mahşer kaçıyorsa kendi kokusu nasıl olacak? Hatta kıyametin Allah muhafaza mahşerin çöplüğüne atılacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam katillerle ilgili özellikle diyor ki mahşerin çöplüğüne atılacak. Hesap görür innallah seri'u hesap. beş yüz bin yıl hesap devam ederken tefsirlerde geçer bunlar. beş yüz bin sene ya. beş yüz sene değil. Gece gündüz de yok orada. Su yok, yiyecek yok. Açlık artıyor. Efendim öyle bir bağırmalar, çağırmalar, her şey serbest. İstediğin kadar bağır. Su yok. Mevla Celle Celaluhu la nasibe lehum miner rahme. Allah'ın rahmetinden bunlara nasip yok. Katillere, bir de zanilere. Bir insanların canına, bir de namusuna kastedenler. Efendi Hazretlerimiz mübarek derdik. O kadıncağız efendim kendine sahip çıkmıyor. E sen erkeksin, niye sahip çıkmıyorsun ona? Yani o kötü yola düştüyse biz efendim bu memleketin insanıyız. Allah sevgisi, peygamber sevgisiyle kalbimiz dolu. Evet. E peki göğsünü siper et dursun bu hayasızca akın. Biz düşmana karşı kendimizi siper edeceğiz. Düşmanın efendim tasallütünden koruyacağız kendimizi. E, e şimdi Rus gelmesin, namusumuzu kirletmesin. Kimse kimseye darılmasın. Rus'a gerek yok ki. Rus gelince ne yapacak? Efendim kadınlara tasallut edecek. E, e sen gidiyorsun öbür mahalleye vesaire, ayrıntıya şimdi diyemiyorum. Ama o öyle, öyle olur mu? Ona diyeceksin ki bak sen bu vatan evladısın. İsminde Ayşe Fatma. Sen niye bu kötü yollara düşüyorsun? Para lazımsa al şu bin lira. Resulullah ne buyurdu? Es-sâi alel elmile. Yani kocası yok, dul kalmış, geçinecek hali yok, zora kalmış. Onların nafakasını, ihtiyacını, onların o zor durumundaki ihtiyacını gören Allah yolunda cihad eden gibidir. Şu anda cephelerde savaş eden askerimiz ne kadar mükafat alıyorsa bir dul kadın veya zorda olana yardım et. Yani sen niye bu yollara düştün? E ne yapayım, nasıl geçineyim? Kim düşürdü bunu? Göğsünü siper et, dursun bu ayağı sıcak. Rus'un gelmesine gerek kalmadı ki. Bırakalım bu eleştirmeleri. Yanlışla uğraşmayacaksın, doğruyu yapacaksın. Allah bizi yanlışlardan muhafaza eylesin. Nereye gidiyor bu millet? Bu zina dediğimiz basit bir şey midir?